Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Tüldanya zebralarla bir başlamak istedim. Yakınlaştırınca güzel gözüküyorlar. Şu an sular, yani sonbaharın sonundayız artık. Su sıcaklığımız 14, 15, 16 dereceye düştü. Havanın sıcaklığına göre birkaç derece artıyor, 2-3 derece düşüyor gibi. Şu an takılıyor. Bu videoda size son durumları göstereceğim. Büyük ihtimal çatıyı da gösteririm, burayı da gösteririm. Ne oldu, ne bitti. Ben askerdeydim biliyorsunuz. Son videoları izleyenler bilir. Ondan önce de zaten bir süre video atamamıştım. Bir süredir videosuzsunuz. Hatta askerden geldikten sonra da hemen atmadım. Yine bir süre oldu ben askerden geleli zaten. Şu anda tekrardan bir başladım. Biliyorsunuz artık bu üst katları arkadaşlar küçük türleri yapmıştık. Artık biraz tür çeşitliliğini çoğaltıyoruz. Soğukta yaşayabilen balıkları çoğaltıyoruz. Japonları biraz azaltıyorum, orandaları. Hatta Ryukin olsun, koiler falan olsun, onları da biraz geçiş yapıyoruz. Zaten az çok biliyorsunuz. Burada beyaz bulut dağı tetralar var. Sağlıkları yerinde. Yazın 10 tane almıştım. Şu an 9 tane kaldı. Bir tanesi sadece ölmüş ben askerdeyken. O da neden öldü bilmiyorum. Bunlar pirinç balıkları. Zaten bizim birkaç senedir var olan balıklarımız. Şöyle turuncu sarı sarı görüyorsunuz. Tam kameraya yaklaşınca odağı bozdu. Bunlar zaten 2 senedir falan bende arkadaşlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Hatta bunların şuralarda yavruları var. Çok gözükecek mi bilmiyorum ama. Ya ben görüyorum da büyük ihtimal sizin görmeniz zor olur. Burada da bir tane yavruları var hatta. Minik bir yavru. Onu bulabilirsem size göstereyim ama şu an ben de göremedim açıkçası. Evet, bakın şuradaymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada minik bir yavru var. Buradaki bitkiler falan büyüyor. Çiçekler falan vesaire. Burası ışık altında olduğu için komple büyüyor, takılıyor orası. Bazen satıyorum onları, sahibinden de ilanım var hatta. Burada tül danio zebralar var arkadaşlar biliyorsunuz. Bunlardan bu kadar bulabildim bu sene. Yetiştirebilseydim daha da alacaktım yanlarına. Şu an buldum. Belki önümüzdeki hafta alabilirim ama tabii ki de yanlarına koyamam çünkü artık havalar soğudu. Biliyorsunuz ben sadece yazın balık alabiliyorum. Sonbahardan sonra balık alamıyorum sularım soğuduğu için. Balıklar alışamıyor çünkü soğuğa. Bunları arkadaşlar geldiğinde ürettim ve şöyle bir tane Mavi gene bir yavruları çıktı arkadaşlar. Bir tane daha vardı, o çok minik. Onu size bulup gösterene kadar 5 dakika geçer, hiç gerek yok. Burada gördüğünüz gibi bir tane üretebildim arkadaşlar. Yani daha doğrusu çok ürettim ama ben askerdeyken çok dediğimde yani bir 20-30 tane falan yavrusunu ürettim. Küçük döktüler ilk partide zaten. Çok ben de üstlerine düşmedim açıkçası. Geldiklerini sadece bir ayırdım, hemen yavru döktüler yani. Ondan sonra kalan yavrular bunlar. Japonlarımız yine orandalarımız var. Burada limonlar, beyazlar var. Şurası bir hastalık geçirmiş ben askerdeyken komple kötü olmuşlar. Yani şöyle göstereyim. Erimişler falan. Biraz tedavi uyguladım. Toparladılar. Çok fena kötü haldelerdi. Hatta orayı zaten bir iki gün içinde tekrar temizleyeceğim. Yine altta Japonlarımız falan duruyor. Şöyle küçük küçük göstereyim hepsini size. Biraz büyüyenler var. Yine diğer tarafta da küçük. Bunlar en küçük boylar. Burada yine orandalar var. Japonlarımız. Burada bir tane red cap vardı. Buranın camı yosun olmuş. Bunun kafası çok iyi ama bir gözü yok arkadaşlar. Bir yerden geldi bu. Bir gözü yok, kafası iyi. Ben dedim görsel olarak kalsın. Atarız bir yere bunu dedim. Burada yine bizim rainbow'lar duruyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunları bu sene üretemedim de zaten inşallah önümüzdeki sene üreteceğim. Onları şuraya geçireceğim arkadaşlar. Şu akvaryum daha çok uzun. Onların isteğine göre bakın akıntıya doğru hep yüzmeye çalışıyorlar oraya arkadaşlar. Akıntıyı seviyorlar. Küçük bir iç filtre çalıştırıp onları buraya alacağım. Burada daha mutlulardı. Eskiden buradalardı çatıda. Bu akvaryumdalardı. Burada daha mutlulardı. Buraya alacağım. Burada yine tek kuyruk Japonlarımız var. Orada da Japonlar var. Burada orandalar var. Burada da orandalar var. Bakın hatta şu oranda çok güzel kafa yapmış. Tabi buralar karanlık. Buralara ışık ayarlayamadık. Ama ayarlayacağım yakın zamanda. Geldiğimden beri çalışıyorum burası için. Neler yapabilirim diye uğraşıyorum. Bayağı bir şeyler planladım. Yavaş yavaş icraata geçiriyorum. Hatta ilk icraatını şimdi göstereceğim. Burada biliyorsunuz arkaya ayırdığım orandalar vardı. Şurada bir tane red cap var, hemen gözüme çarpıyor. Gelsin bakayım. Maşallahlarınızı bekliyorum bu arada arkadaşlar. Burada şöyle bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Ben geldiğimde inanılmaz kötü, yani bir gün sonra falan fark ettim. Ben de fark etmedim. Balıklar çok hastalanmıştı. Hepsinin kuyrukları falan erimiş. Şöyle bakın, hatta şunlardan göstereyim. Şunun kuyruklarına falan dikkat ederseniz hep erimiş, mahvolmuş. Bir dış parazit olmuş büyük ihtimal arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın kanlanmış, erimiş. Özellikle şurada bir tanesi var, bayağı kötü. Balığın kuyrukları bildiğiniz yok olmuş arkadaşlar. 2-3 tanesi falan bayağı kötü burada arkadaşlar. Bakın şurada bir tanesi var. Hele hele. Bir gösterebilirsem onu. Balığın bakın diyemedim. Balığın kuyrukları falan gitmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz kanlanmış. Yok olmuş yani kuyrukları. Zaten düz de yüzemiyor.
Buradan bir 3-4 tane ben geldiğimden beri öldü. Birkaç tane daha gidecek gibi. Ama tedavisini uyguladım. Su zaten mavi biraz görüyorsunuz. Bayağı bir temizlik yaptım falan. Toparladılar. Şu an çok çok daha iyiler. Bir temizlik daha yapacağım. Bir 3-5 gün sonra biraz ilaçlı kalması lazım. Biraz daha ilaçlı kalsın, ondan sonra bir temizlik daha yaptım. Büyük ihtimalle sorunsuz olacak. Biliyorsunuz askerlikten önce teleskoplar falan da eklemiştim. Zaten bu ne olduysa teleskoplar yüzünden büyük ihtimalle bu hastalık geldi. İçeriye de bulaşmış. Buraya da bulaşmış. Artık yapacak bir şey yok. Aynı zamanda şu red cap de getirmiştim. Bunu seçip aldım arkadaşlar çok iyi diye. Bunu bakalım biraz büyütüp biraz şov yaptıracağım. Çok iyi çıkmış çünkü kafası. Yanlarda kafası yok, sadece üstte kafası var. Maşallahlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Böyle arkadaşlar videodan bazılarınız <laughs> yani neyse söylemeyeyim <laughs> sonra söylerim onu. Bu tarafa geçelim. Burada biliyorsunuz arkadaşlar pandalar var. Yine teleskoplar falan var. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bir tane Mersin var burada. Mersin bir tane kaldı. Ben askerdeyken yine Mersin gitmiş. Şu Mersinlerden yana bir yüzümüz gülemedi arkadaşlar. Biraz kötü oldu ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Şu teleskop şişmiş ya ben askerdeyken. İyi beslemiş herhalde. Bu hiç öyle değildi. Yumurta mı tuttu diyeceğim acaba da. Biraz kilo almış arkadaşlar. Burada iyi besliyorum çünkü ben. Kilo alıyorlar. Buranın da suyu sararmış hatta. Çünkü iyi besliyoruz yani ondan kaynaklı. Mersin'e takılıyor arkadaşlar. Tek kaldı. Kardeşi maalesef ben askerdeyken gitmiş yani. Mersin'in iki kardeşlerdi burada. Biri gitmiş. Havuzda da bir tane Mersin'im vardı. O da ben askerden geldikten sonra öldü. Filtrenin içine kaçmış. Küçük de o Mersin. Bunlar iyi besleniyor. Burayı biraz az besleyelim arkadaşlar. Şişmişler hep. <laughs> Koylar vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Koyları verdim. Onlar gitti. Şu akvaryumu bir zaten temiz şu anda da. Suyu görüyorsunuz. Sadece sarı ama net. Burası birkaç gün böyle çalışacak. Ben bir temizleyeceğim. %50 su değişimi yapacağım. Ondan sonra alttan Mersin'i buraya alacağım. Burası daha büyük çünkü. Ayrıyeten içeriden de irileşenler var. Şu iki akvaryumdaki orandalar bayağı bir büyüdü. 5-6 santim oldular. Onları buraya getireceğim. Burada şov olsunlar. Biraz güzel büyükleri buraya seçeceğim. Buradan belki satış olur falan. Bir şeyler yapabiliriz yani. Daha net görürüz. Buranın camları biraz kötü ama arkadaşlar bir silerim, idare ederiz diye düşünüyorum. Böyle yakınlaştırdım mı biraz kötü. İçeriden zamanında çizmişler. Buhar izleri falan olmuş. Bunları belki dışarıdan olanlar geçiririm de içeriden olanlar geçmiyor. Buranın son durumu böyle arkadaşlar. Yine bu panda orandalar falan. Bunlardan bazılarını sahiplendiriyorum, teleskopları falan. Ama şu an azalmış yani. Ben zaten askerden gitmeden önce de bayağı bir verdim. Şu anda kilo almışlar. Dediğim gibi çok kilo almışlar. Gözüme video çekerken çarptı. Ben normalde o kadar dikkatli bakmıyordum. Karınları hep şişmiş. İyi beslemişiz demek ki.
Yani direkt yağlanmış köpekler, öyle diyeyim. Her neyse çok uzatmayayım. Biraz fazla uzattık. Buranın durumu böyle arkadaşlar. Dışarıdaki havuzda koilerimiz falan takılıyor. Yine büyüyorlar. Onlarda falan bir kayıp yok. Çok fazla bir kaybım yok. Sadece bir hastalık olmuş. Hastalıktan dolayı birkaç kaybım oldu. Burada çok büyük bir sıkıntı yok. Sabahta şu an gece saati. Sabahta çatıyı gösteririm size arkadaşlar. Çatıdan devam ederiz. Bakalım bu tül danioları çoğaltacağım dediğim gibi arkadaşlar. Bunların şeylerini buldum, alıp gerekirse sıcak yere koyacağım. Çatıda biliyorsunuz bir küçük sıcak yerim var. Baharda tekrar bunların arasına katabilirim. Toplu bir danio zebra üreteceğim. Tül danio zebra arkadaşlar. Önümüzdeki sene. Yani çok büyük hani adet olarak belki toplu olmayacak ama hani karıştıracağım. Üretebildiğim kadar üretebilirim. Çünkü bu setler falan şu an şu hasta yeri boşaltacağım. Bunları içeriye falan alacağım. Buralar açılacak hep. Buraların açılması benim açımdan iyi olur. Balıkları dağıtırım. Önümüzdeki sene de birazdan sattıktan sonra da artık danio üretiriz, onu üretiriz, onu zaten ürettim falan. Altlara yayarız. Birazcık farklı türler olur burada. Durumlar böyle arkadaşlar. Çatıda tekrardan görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biraz hava karanlık. Bekliyorum sürekli hava ne zaman aydınlanır, size ne zaman gösterebilirim ama bir türlü gösteremiyorum arkadaşlar. Bu arada bu havuzda maşallahınızı alırım. Balıklar <laughs> şu an kış döneminde yağlanıyorlar ve çok güzel olmaya başladılar. Zaten bunları ben size bahara doğru bir akvaryum alıp gerçek oranda nasıl olur göstereceğim arkadaşlar. Detaylıca anlatacağım. Çünkü piyasada çok fazla karışıklık var. Bunun durumunu anlatacağım size. Burayı da arkadaşlar hem burası olsun hem şuradaki bizim kedi balığı falan, orada da birkaç balık var. Şimdi onları da göstereceğim. Orayı da bir temizledim. Burayı da temizledim. Suyunu fullledim hatta. Normalde şıkır şıkır ediyor bak orada. Kelebek mi böcek mi artık bir şey düşmüş. Strafor herhalde. Onu yemeye çalışıyordu. Bakın o red cap de çok güzel olmuş, şöyle görüyorsunuz. Balığın kafası gözükmüyor. Hemen hemen hepsi o şekilde. Buradaki rançular bakın. Şurada iki rançu var. Siyah da üçü de turuncuya döndü arkadaşlar bir tanesi. Sonra burada bir rançu daha var ama o nerede onu göremedim şu anda. 1 2 bir tane daha olması lazım ama o nereye saklanmış bilmiyorum arkadaşlar. Köşelerde bir yerde olabilir. Şöyle ha şurada arkadaşlar bakın. Şurada. Bir tane en küçük rançu. Şimdi dediğim gibi hava karanlık arkadaşlar. Gündüz saatindeyiz ama maalesef ki hava karanlık olduğu için hem yansıyor hem de çok iyi gözükmüyor. Şöyle bir de yandan göstereyim ben size arkadaşlar. Havuzu bu şekilde temizledim. Zaten bu havuzu yakında kaldıracağım. Kış ayındayız ama yine de kaldıracağım ben. Yeni bir havuz almıştım aşağı bir ara. Onda küçük bir patlak oluştu arkadaşlar. Onun kendi yaması var. Onunla onu tamir edeceğim. Ondan sonra şu alanı açacağım arkadaşlar. Çünkü buradan arkaya geçiş yeri orası. Orada malzemeler, işte eşyalar falan var. Buradan da çatıya çıkış yeri arkadaşlar. Çatı tamiri falan. O yüzden bu orası ayağa kalktı. Bunu kaldıracağım. Bu tarafı boşalttım arkadaşlar. Kuşlar falan vardı görüyorsunuz. Şurada falan kaldı kuşlar. Boşalttım yani. Fazla bir kuş kalmadı. Bunlar da kovalar movalar malzemeler. Bunlar da boşaltılacak.
Hatta şuraları da sökeceğim müsait olabilirsem. Şu orta yere bir havuz kuracağım arkadaşlar. Biraz güneş orada kalacak. Ama şuraya da vuruyor yine güneş arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir havuzumuz vardı aşağıda, plastik çocuk havuzu almıştım ben bir ara hatırlıyorsanız. Onu kuracağım buraya. Bakalım inşallah su sızdırma falan durumu olmaz. Zaten sağlam yani, bir sıkıntı yok. Kullandım bayağı bir süre. Durum öyle arkadaşlar burada. Dediğim gibi kış artık yani sular da soğuk. Kış ayındayız zaten. Dereceyi gösterecek mi? Biraz derece şey ama pili bitik bu aralar arkadaşlar. Yok, pili bitmiş arkadaşlar. Yani bir çalıştı. Ben size söyleyeyim 7-8 derece bakmıştım çünkü dün. 7-8 derece civarında bir hava durumumuz var. Su sıcaklığımız var. Hava durumu da 4-5 derece, 5-6 derece şu an. Bayağı soğudu. Ben aşağıya çektikten hemen sonra çekemedim size buraya arkadaşlar. Burayı güncel çekiyorum. Biraz öyle karışık bir video olacak ama. Burada da arkadaşlar bizim güneş balığı var. Şimdi buranın ışığı var da onu açamam arkadaşlar. Hava soğuk, 2 dakika videoyu <laughs> kapatıp gideceğim hemen. Kusura bakmayın onun için. Sonra biliyorsunuz kedi balığı almıştım arkadaşlar. Ben bakın bir tanesi şu arkada. Kocaman oldu bir tanesi o arkadaki. Bir tane de şunun içinde var. Orada takılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi hava hem karanlık olduğu için hem de akvaryumlar karanlık olduğu için balıklar çok gözükmüyor. Ama yem istekleri bunların özellikle biraz düştü. Bizim orandalar biliyorsunuz arkadaşlar. Namussuzlar, hiç şey yapmıyorlar yani. Yem versem yemeyecekler. Hatta az önce verdim zaten. Yine veriyorum arkadaşlar. Günde bir veya iki günde bir en kötü veriyorum. Yani bir 10 derecenin altında arkadaşlar ben yemi azaltıyorum. Günde en fazla bir öğün. 5 derecenin altında da 2 güne bir düşürebiliyorum. Bunu zaten önceki videolarda da bahsettim. Tamamen hayvanınıza göre. 5 derecenin altında benim her gün verdiğim de oluyor. Ama yem miktarını azaltıyoruz arkadaşlar. Yani kışın her şekilde bir şeyi azaltıyoruz. Ya yem miktarını ya yem öğününü. Çünkü çok şişer arkadaşlar balıklarınız, yemez, sindiremezler. O da sıkıntı olur. Burada durumlar da bu şekilde. Burada da bir sıkıntı yok. Şu üstte bizim yavru Japonlar vardı. Onlar biraz büyümüş. Bunlara hiç bakmıyorum yani. Bir su değişimi, temizlik yapıyorum 2-3 ayda bir. O kadar. Zaten kocaman akvaryum 1,5 metre, 4-5 tane balık var. Öyle kendi halinde takılıyorlar yani. <laughs> Hiç ışıkla mışıkla ben bile bakmadım ne kadar gelişmiş gelişmemişler. Burada vatozlarımız var. Bir tek buraya temizlik yapmadım arkadaşlar. Buraya da yakında bir temizlik yapacağım. Burada karidesler takılıyorlar. Burası. Tüm karidesleri buraya çektim arkadaşlar. Hepsi burada takılıyorlar. Tek akvaryum oldu. Ama karidesleri elimden çıkartabilirim. Çünkü vatozlar falan var. Onu boylandırmak için kullanabilirim burayı. Karidesler vardı, hiçbir şekilde kullanamıyorum. Şurada aşağıda bir tane yavrumuz vardı. Danio zebra. Onu buraya getirdim. İnşallah burada büyür. Burada da şöyle sarı vatozlar var arkadaşlar. Bu sarı vatozlardan da fazlalığım var. İsteyen olursa bakın. Aa, bir tane de küpte var. Satılık, bilginiz olsun. Ama erkek sanırsam bunlar hep. Burada da birkaç panda çöpçüm var. Yine birkaç vatozum var. Birkaç pigme çöpçüler var. Hepsi karışık bir akvaryum oldu. Bu akvaryum boş yani genel olarak. Buraya aşağıdan vatozlar getireceğim boylandırmak için. Buranın durumu da böyle arkadaşlar. Dediğim gibi soğuk olduğu için burası bizim biliyorsunuz ısıtmalı yer. Burasının suyu da 23 derece falan.
Durum böyle arkadaşlar. Ben videoyu burada bitireyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Herkese keyifli hobiler dilerim. Kendinize iyi bakın.